Let's go.
Oh, trees. How I missed them.
Onur niye AFK yine? Ya bak bu çocuk başladı yine ya. Bak vallahi yeter la.
Duymadım ya farmların geldiğini geldim.
Oğlum ne yapıyorsun? Hadi ciddiyet.
Tamam.
Dik otur.
Ben çıkıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
E at.
Girek mi?
E at.
Thanks.
Çık. Tuşla. <laughs>
ChatGPT miyim ben ya, Allah Allah.
It's a good day for a hunt.
Gir.
<laughs>
Gir. <laughs> Nice.
Allah. O adamlar B'ye attım.
Q'ye mi? Ne yapıyorsun bak yine AFK'sın ama klik at.
Your turn.
Klik at.
Girek mi?
Gir.
W atarsa. Ha, kes şunu.
Öldür. Ne yapıyor lan? Ignite. Bariyerim var.
Şey bitsin, E'si bitsin.
Hold our ground.
Q1, Q1.
Attack them in
Blokluyorum. Aa. Nice.
Man, you are awesome man.
Will they now see?
Nice man, nice.
I can do this.
Push it.
Karşıda Exhaust Nunu var.
Skill atalım.
Çok skill atmak istiyorum Nunu gelirse diye de.
İyi yaptın.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Finalde oynayabilir miyim?
Ama sırf E atsan bir şey olmazdı bence.
I can
Q'ya manan yettiği sürece.
side into what?
Peki seneye Phoenix Dolkun devam etsin mi arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz?
My turn.
<coughs>
I was spared for a reason.
Memo ediyorsa etmesi lazım. Memo yok ya. Memo lige çıkalım. Ayın 28'inde direkt sözleşmesini iptal edeceğim. Girmen lazım. İyi. Niye öyle yaptın?
Food hunts in the manner I choose.
Kötüsün.
E'si yok Rakan'ın. Bir daha gelirse Nunu burada.
Nunu La oğlum iyi oyna lan.
This place is beautiful.
Tamam.
Böyle oynamıyordun bak.
E'si yok bunun da.
Tam Zeri'ye girersin. Flash'ı da yok. Gir la.
Allah.
Rengar?
Hakikaten itiyor şey Rakan. Robin.
Niye çaldın?
Ona da kessin. Kesemiyor mu? Let's go.
Evet. Ama bu duo ne ya böyle? Şeyde Avrupa'da
Easy ya bence. Dünyada fake yenecek takım bu.
I will make a difference here.
replay çıkar mı bana ya? Ha?
Şuradan mı atsak? Geldim.
Girebiliyorsan gir.
Ben solo plate al da. Bir tane.
Ben base atayım ya.
Senin base bozmaya gelecek, keseceğiz sonra.
Monsters are everywhere.
Bura wardlu mu?
They will come.
Geliyor bak.
Ben base atıyorum ya. Girmen lazım.
E yok ki 3 saniye. Rakan topta. Ben gap yiyorum.
Onur'da AD olabilir mi? H'siz versiyon. <laughs> O ne lan? Ay ne yaptın?
Fear the void sting.
Dive atak ya.
Bu arada iyi yaptın ha.
Aynen. Aa.
İyi yaptım lan işte.
<laughs> Aa.
Yapsana. Onur.
Flash mı attık?
Kötü müsün?
Ana bir şey yapamam ki, ne yapayım? Aa.
This skin lives on me in consequence.
Geldim. Ne oluyor lan? Corki nerede? Galio Q attım. Kes onu. Aa.
Kötü ama Corki kötü gibi.
Corki kötü ya.
Bir gelemedi yani bir türlü.
Bunu kesemezsek. Bak şey kanıtlandı bu arada. Kaybedince doğu atamıyoruz ya. Şeyin değiştiği, Q'nun değiştiği fark ettin değil mi?
Back for the others cannot.
O kanıtlandı yani.
Sana Winner's Q atıyor galiba işte.
İkimize de mi atıyor şu an?
İşte kaybedince Winner's Q atıyor sana.
Kim kaybederse onu atıyor da. Onu kazanamazsansa loser Q'ya giriyorsun bu sefer de.
Heh. Ya Losers Q'ya giriyor musun?
Survival means avoiding.
Emin değilim. Bence yine Winner's Q atıyor kazanana kadar. Kötüsün. Bugün biraz kötüsün gibi Onur.
Bence iyi ki girmedim ya.
İşte zaten girmemen gerekiyordu.
Aynen.
Gir.
Ne geldi? İyi yapıyorum bak, iyi oynuyorum.
O ne lan? Ama görünmez top.
Ama o ne ya?
Oğlum görünmez görünmez.
O niye hala fixlemediler? 20 yama falan oldu o öyle oldu bu.
Ya gözüküyor da tam
Yani bir senedir falan öyle yani.
bir ihtimal inandım böyle. Acaba cancellandı mı diye. Adam şey oldu lan.
Kötü oynuyorum. Baitliyorum galiba. Kötü oynayarak baitledim mi?
O ne lan? Rakan da senin gibi oynuyor.
Six.
Böyle zaten kötü ya. 800 LP aşağısı falan bayağı kötü.
Bence 1000 LP aşağısı kötü direkt.
1000 de olabilir.
GM'ler falan giriyor bu şu an MMO'da iyi diye. 70 win rate. O kadar kötüler ki Challenger'da bu GM'ler falan. Utanıyorum yani artık orada. Eski şey kalmadı.
Memo'ya ya oğlum düzgün yazın ya. Hadi Memo, biz dalga geçiyoruz da siz öyle şeyler yazmayın yine de. Bugün evet ya bu arada of,
2-2 falan oldu böyle.
Let go of the anchor.
Sen şeyde böyle sattılar ya ülke Nash alacaklar sandım falan.
Does not serve.
Orada bir mental olmuşsun.
şu Kai'Sa'nın içeri girdiği şey mi diyorsun?
Öldüler ya topta iki kişi falan. Nidale midale.
Aa o çok kötüydü oraya. Oğlum Memo ölüyor sonra gidiyor Stalk'ın kafa atıp ölüyor.
Orada sen bir kalp krizi geçirdin ya. Aynen.
Exploit them.
Dedim ne yapıyorlar yani? Bugün biraz E'ler kötü ya. Dün bütün E'leri tutturuyordum mesela.
Abi şarap içtim bayağı falan. 2-3 bardak falan şarap içtim.
Ya şunu deyip durma artık ya. Şarap içmek havalı bir davranış değil.
Ama işte o yüzden tutmuyor. Yoksa tutar yani.
Benim Kai'Sa iyi bayağı ya.
Power, not hate.
İyi oynuyorum hadi.
Oha adam patladı lan.
Ama fena easy lan oyunlar böyle. Keşke
Ama biz hayır ben Farfetch'te doğru girdim bugün.
Found your weakness.
ne oluyor öyle olunca?
İzle maçı.
Yakında değil ya.
Yok mu böyle 5000 doların kenarda köşede?
Yok ya. Köşede bile yani köşede 5000 dolarım olması için bayağı bir zaman lazım.
Katlarsın. Master Pandam demiş ki Onur prostatına dokunsak...
But I was
Ya oğlum ne diyorsun panda?
memories come.
Lan ne diyor? Alo.
Aa, bu çocuk iyice sapıttı. Eskiden böyle değildi ha. Eskiden bak bu çocuk böyle değildi ha.
Sen de okudun ya bir de onu ya.
Ya ne bileyim ben öyle bir şey yazacağını.
Prostat falan bir adam.
Master Pandam adam mod yani. Ve sosyal medya yöneticisi.
This world is changing. We decide how to it.
İyi ki tutmadı. Base atıyorum.
I'll be back for more.
Dün geldi ya Volkan.
Tamam da bugün maçı izledi işte şey oldu galiba.
I won't forget.
Gir.
Ama adam maçtan gittim ya.
I like it.
Takım nerede? Adamlar 5 kişi mid. Bu ne oğlum?
Bu oyun open mı lan, anlamadım ben. Adamlar trollüyor herhalde.
Abi gece rüyanda mouse seyyah tıklıyor musun? Yok, tıklamıyorum. Ben rüya çok yani görüyorumdur da hatırlamıyorum çoğunu ya.
Ben bayağı görmeye başladım şu sıralar.
Ya o böyle, evet, o rüya görme olayım şey galiba meta. Böyle bazen görüyorsun, bazen görmüyorsun. Değişiyor yani.
Abi çoğu zaman görüyorum da unutuyorum.
Öyle bir şey var ya.
Ya her zaman görüyorsun zaten, unutuyorsun ama bazen hatırlıyorsun mesela. Durumsal bayağı.
Çok deep web rüyalar olmuştu uyandığımda şok olduğum böyle. Bir doğru düzgün yürüyemediğim. Onları unutamıyorum mesela.
Çocukken falan böyle düşme kalkma ay, kabus görünce de genelde örümcekli böcekli şeyler görüyorum. Ama örümcek ve böceklerden o kadar korkmuyorum aslında da. En sevmediğim şeylerdendir ama yine de ya. Çok şey olmasam da.
Void rule number one. Don't die.
Böcekler çok disgusting ya.
Biraz disgusting ya.
Feci iğrenirim böcekten.
Benim supportum nerede? Sağ ben Sangrot Darius'un baltası. Aleykümselam. Böcekten iğrenme değil de böyle hani
Sıkıntı bir durum.
midden geliyor ya. Ay bakalım.
İki kişiyiz ama.
Feed the beast.
Yap.
Niye her zaman iki kişiyiz lan?
Or be its meal.
Bizim takım yok mu acaba ya?
Ben Corki sürekli yukarı orada görüyorum. Hep aynı yerde böyle.
<laughs> Şey böyle bazı reelsler var ya, böyle kamerayı çeviriyor adam sürekli yürüyor mesela.
Simülasyona takıldı galiba. <laughs>
Biliyor musun onu?
Adam SpongeBob mu ya?
İşte SpongeBob atsanıza ya, şey olan tuhaf SpongeBob.
Attım abi hemen.
Bakayım. At onu.
<laughs> Abi aklıma
Bende ne yok o ya?
<laughs> Otistik
Volkan geliyor artık hep ya.
Tamam, bende yok o ya.
SpongeBob.
Nerede?
Vardır lan.
Patrick var ben. Patrick var.
O da vardır oğlum.
Bulamadım onu.
SpongeBob spam olacak şimdi şey.
Flex mi yaptık ya?
Stay alert.
Bu arada flex olabilir. Tamam biraz solo queue, solo yani duo.
Biraz solo queue ya.
Tamam, duo bitince Crystal'lı flex. Yani
Biraz sıkıcı mı ya?
bir de tayfayı toplam yeni oyun oynarız.
Yeni bir oyun ne zaman oynayacağız ya?
Şu off season'a bir girelim.
This.
Devour.
Learn.
Goose Goose Duck diye bir şey varmış. O iyi galiba.
Aa, da bayağı iyi ama kalabalık olmak
Var mı yardım?
Oynayalım abi onu.
lazım.
Ne olmak lazım?
Fazla kişi
Ona bir kalabalık olmak lazım. En az 6-8 kişi falan.
daha da fazla ya.
4-5 kişi oluyormuş galiba ya.
10 kişi olalım oynanır abi. Çok az abi.
4-5 kişi sıkıcı bayağı.
Öyle bir oyun için çok az. Among Us gibi bir şey Goose Goose Duck.
Gumankolus.
Murat sondu muydu?
Murat, Murat,
Selam vereceksin dedi de kazanırsak. Murat burada mısın?
Murat Tosun chat'tesi bir yazsın.
I came for the hunt.
Murat burada mı? Cihan, aha Şahin K var chatte.
Hı, tutuyoruz mu?
Gir. İyi. Aha.
Ama laf çok güçlü ya. O ne lan?
Olaf. Finalde ölebilirim ya harbiden.
Scream'de olursun izlemezsin abi.
İnşallah. İnşallah böyle scrim mikrim bir şey olur da izlemem de yani izlerim ki. Altta batarım scrim'de.
Evet ama çok sağlıklı bir scream olmaz gibi.
I survived the war. My glory has the first aid.
Gir buraya.
Ya çok boş çarşı o laf ya. Kim?
Bu arada oyunu kaybettik.
Pardon.
Farkındasındır inşallah.
Time to
Şu anda yorum yapamayacağım. Hayır rakanınıza ya.
Çar da iyi ya.
Ama senin char direkt broken. İyi değil, broken.
Ya yine mi öldük? Bana yardım. İyi bitti artık herhalde.
Feci taşıyorum oyunu ya. 15-5-5 benim skora bak. Bir de 155 olsa CS. Polis imdat.
stay alert. Stay alert.
Olay Kraken'dan galiba. Ama bu oyun mesela çok oto atak vurabiliyoruz ya, aldım. Crown Shot'ı oyuncu... Crown Shot mıydı Zeri? Allah Allah.